Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sinema keyfi yapacağız.
Ee, e, arkadaşlar biliyor musunuz?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Söyle ablam burada kalıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da sinema var.
Evet arkadaşlar, ben bugün dayımgilde kaldım. O yüzden biz bugün sinema keyfi yapacağımız için hemen yani üstümüzü, yani geceliklerimizi giymeye gidelim.
Hadi.
Hadi gelin.
Ellerimizi giyinelim.
Arkadaşlar bura Asya ile Ela'nın odası. Şimdi biz üstümüzü değiştireceğiz. Yani geceliklerimizi giyeceğiz. O zaman kapıyı kapatalım.
Biz hazırız.
Biz hazırız. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa gidiyoruz.
Biz şimdi mutfağa geldik arkadaşlar. Aslı şöyle yapalım mı? Biz Ela'la mısırları patlatalım.
Ne?
Sen de cipslerimizi dök.
Tamam. Hadi şimdi ben başladım.
Tamam.
Arkadaşlar ben döktüm.
Oo.
Göstereyim istersen.
Yardım bir tane patlat.
Evet. Hadi ışıkları açalım.
Oo.
Döktüm işte. Döktüm. Ay. Arkadaşlar şimdi biz bu ikisini de doldurduk.
Ela'cığım istersen karıştır.
Galiba biz de öyle ablamlara bakacağız.
Arkadaşlar Ela da mısırı karıştırıyor.
Arkadaşlar.
Patlıyorlar. Arkadaşlar çok güzel ses, böyle slime oynama sesi geliyor.
Evet, çıtırdatıyor böyle. Çok tatlı.
Arkadaşlar şimdi mısırımız pişti. Şimdi biz artık odamızı hazırlayacağız. Cipslerimiz de hazır, mısırlarımız da hazır. Artık odamızı hazırlayacağız.
Şimdi oraya.
Arkadaşlar şimdi odamızı hazırlayacağız.
Yapacağız. Arkadaşlar anne babamızdan yardım alacağız biz.
Evet arkadaşlar, burayı dayımla yengem yapacak.
Evet, çünkü biz bu kadar şey taşıyamayız
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi oyuncaklarımızı falan alıyoruz, topluyoruz yastıkları.
da. Evet. Arkadaşlar yastıkları şöyle toplayalım.
Hepsini buraya.
Arkadaşlar bugün kesin çok eğlenceli bir günümüz olacak.
Buraya.
Arkadaşlar bugün serbestiz.
Evet.
İstediğimizi yapabiliriz.
Arkadaşlar biz hazırız.
Arkadaşlar biz hazırız. Arkadaşlar mısırlarımız hazır, cipslerimiz de. Sonra ufak sosumuz da hazır.
Evet.
Evet, annem yaptı bunu.
Evet, yengem yaptı. Arkadaşlar çok güzel olacak kesin çünkü çok rahat.
Yani arkada da sinemamız var.
Biz hazırız arkadaşlar.
Biz hazırız arkadaşlar.
Işıklar kapansın.
Oh!
Arkadaşlar şimdi artık gelmiş gibi.
Alo. Hayır, gel.
Derindi ki.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi biz
Bile.
sinemamız başladı.
filmimiz başladı. Bittikten sonra görüşürüz.
Sen beni dinliyor musun? Hayır.
Onlara.
Bir daha olmaz. Bu evi daha yeni bitirmiştim. Arkadaşlar buldum.
Arkadaşlar çok tatlı.
Dünyanın bütün hayvanları.